Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizim size güzel bir haberimiz var. Öncelikle odada birkaç değişiklik yaptık. Şöyle arka tarafta Duhan'ın bilgisayarı görünüyor arkadaşlar.
Evet, benim bilgisayarım var.
Daha önce odamız böyle değildi. Bilgisayarlarımız yan yanaydı. Birkaç değişiklik yaptık ama bunun yanında biraz eksiğimiz vardı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de oyuncu koltuğu arkadaşlar. Bizim koltuklarımız yoktu.
Evet.
Biz de Hawk Gaming'le iletişime geçtik. Onlar da sağ olsunlar biz size iki tane göndeririz dediler. Buradan Hawk Gaming'e teşekkür ediyoruz. Gönderdikleri oyuncu koltuklarından bir tanesi çocuklar için özel olarak üretilmiş arkadaşlar.
Future Kids, evet.
Hawk Future Kids serisi arkadaşlar. Hawk Chair'ın web sitesinden inceleyebilirsiniz. Birden fazla rengi var. Biz mavi olanı seçtik. Diğer koltuk ise Fame serisi. Bu modelin de gold rengini seçtik. Şimdi size hem odamızı göstereceğiz. Yeni halini, düzenlenmiş halini, hem de koltukları kurup inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bakın burası bizim odamız. Şurası benim bilgisayarım böyle. Tamam mı? Burada oyunları...
Yerde de koltuklar var.
Burası benim bilgisayarım.
Evet, burası da Duhan'ın bilgisayarı.
Yerde de koltuklar var.
Şöyle göstereyim size. Duhan'ın köşesi burası. Benim de köşem burası. Biraz odayı değiştirdik. Normalde bilgisayarlarımız yan yanaydı. Şu yerde gördükleriniz Hawk Gaming'ten bize gelen koltuklar, oyuncu koltukları. Şimdi onları açacağız. Bakalım kuracağız.
Evet.
Bu arada çocuklar, bunlardan bir tanesi çocuklar için oyuncu koltuğu.
Evet.
Ama hangi koli bilmiyorum.
Bu bence.
Hangisini açalım önce?
Bu bence çünkü bu küçük.
Onu mu açalım?
İlk bunu açalım, evet.
Tamam, ilk önce onu açacağız, tamam mı? Bu arada size eski sandalyelerimizi de göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu normalde bahçe mobilyası. Yani balkonumuza normalde bunun devamı, takımı. Balkonda kullanıyoruz. Ben bunu kullanıyordum. Duhan'ın sandalyesi de bu. Bunları da artık çıkartıp atacağız odadan. Önce bunları atalım çocuklar, tamam mı? Çıkartalım, sonra koliyi kuralım, açalım.
Tamam, hadi geçelim.
Hadi geçelim. Evet, bundan mavi olan çıktı.
Evet, çocuklar için olan.
Evet. Hawk Gaming Kit serisi. Babacığım burada kurulum kılavuzu da var. Bunu kullanmadan kurarız demeyi çok isterdim ama muhtemelen kuramayız. Bak şurada şöyle göstereyim kameraya. Yapılmaması gerekenler yazıyor. Gördün mü? Şöyle. Görüyor musun Ege? Bak, oyuncu koltuğunuzun ön kenarına oturmayınız diyor. Oyuncu koltuğunun üzerine çıkmayınız diyor. Bu arada arkadaşlar burada yazanların hepsini muhtemelen Ege yapar yani. Bunların hepsini Ege yapar. Gördün mü? <laughs> Bunu buraya koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Bir açalım.
Şimdi çok güzel görünüyor ya.
Evet, çok güzel görünüyor. Şunu bir çıkartalım önce.
Evet. Hani bunu yaslanacağımız kısım.
Bu sırt kısmı koltuğunu, evet. Bunu buraya bir koyalım babacığım.
Evet.
Bir saniye.
Bu ayaklı.
Şurada ayak kısmı çıktı. Bunu da koyalım.
Şöyle bir parça var.
Bunu da alalım. Bir dakika önce.
Burada da bir yer.
Bu da alt kısmı.
Bu oturacağımız yer.
Altındaki tamam
Koltuk koltuk.
Koltuk.
Evet. Bu da aksesuar kutusu arkadaşlar. Burada bu sanırım koltuğun şu kısmın altına bağlanacak. Bu indirip kaldırdığın mekanizma var ya o babacığım. Yükseklik ayarı yaptığın mekanizma. Şu senin yastığın. Tamam mı?
Tamam, güzel.
Evet.
Tamam, güzel.
Başka neler var burada?
Şöyle parfüm falan var. Ne bunlar?
O bakım için olabilir babacığım. Parfüm değildir o.
Temizleme sıvısı.
Aa, kulaklık da getirmişler adamlar galiba.
Evet olabilir. Bak şunun içinde bez falan da var. Bunlar bakım için, temizliği için.
Adamlar galiba
Bunları masana bir yere koy kaldır babacığım.
kulaklık da getirmiş adamlar
Tamam.
Şurada ayakları var bak.
galiba.
Ayaklarını takacağız şimdi.
He, ayakları.
Evet.
Bunun içinde de dokümanları varmış. Kazanmak artık daha kolay. Hawk Gaming'in sloganı. Bunu da buraya bırakalım. Şu da amortisörü olması lazım. İndirip kaldırmak için gerekli mekanizma. Tamam, şimdi kuruluma geçelim. Tamam mı? Bunu bir kuralım.
Tamam.
Bakalım nasıl görünecek.
Ondan sonra senin koltuğu kurarız.
Evet, sonra diğerini kuracağız.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an bir tanesi hazır. Çocuklar için olan Hawk Gaming Future Kids serisi. Çocuklar için olan oyuncu koltuğu hazır şu anda.
Evet.
Mavi rengini seçmiştik biz.
Bir de bir tane şeyi var.
Ha, yastığını kurmadık. Bir dakika.
Bu arada kamera kapandı.
Yastığını da kurayım. Bu arada kanter içinde kaldım. Bulunduğumuz ortamda bu odada klima da yok. Yanıyorum şu an sıcaktan.
Bu arada kamera da kapandı.
Şu da yastığınız.
O yüzden göremiyorum.
Nasıl oldu çocuklar? Beğendiniz mi?
Çok güzel oldu. Bir kere
Bir otur bakayım
Güzel oldu çok.
deneyeyim.
hadi. Bak şu alttan, sağ alttan mekanizmadan aşağı yukarıya da indirip kaldırabilirsin.
Aa, çok güzel.
Çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Çok rahat. Çok iyi ya. Ne diyeyim.
Evet. Şimdi siz fark etmeyeceksiniz ama kısa bir ara verip diğer koltuğun kurulumuna geçeceğiz.
Evet.
Hadi geçelim.
Bu da Hawk Gaming'in yeni çıkan modeli Fame serisi arkadaşlar.
Bakalım. Evet.
Biz gold seçtik. Gold nasıl?
Evet.
En güzeliydi bence.
Bize gold rengini seçtik. Biz o geldi.
Bak. Bu biz abimle bizim
Evet, buradan da şöyle bir mektup, bir tane yazı çıktı. Artık sen de Hawk Gaming Chair sahibisin.
Gördüğünüz gibi. Ohi.
bu arada
Arkasında yine şöyle kurulum kılavuzu var. Herhalde bu sefer buna bakmadan yapabiliriz çocuklar. Deneriz bakalım.
Bence yaparız ya.
Tamam.
Oy, bu da çok güzel görünüyor. Bu da benimki arkadaşlar.
Oho.
Bu da benim koltuğum. Bir çıkartalım bakalım şöyle.
Evet, görmek istiyorum sen.
Ben ne görmek istiyorum? Bu koltuğumuzun sırt kısmı. Şu poşeti şöyle şuraya atalım.
Oo.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Bak gold rengini seçtik. Biz silver falan da vardı ama biz bunu seçtik.
Hawk Gaming Chair.
Evet, çok güzel görünüyor.
Ama babamınki daha iyi bence.
Bunu şöyle bir kenara koyalım. Ay, sizinki de çok güzel babacığım. Bu ne?
Ama seninki daha iyi.
Bu sanırım bel desteği arkadaşlar.
Bence de.
Bu böyle kenarda dursun. Bunu sonra alalım.
Bu ayak, evet, yapacağımız yer, ilk yapacağımız yer.
Şöyle koyalım. Bu ayak kısmı, evet. Bunu da yere koyalım.
Yapıyoruz. Şimdi alalım.
Bu oturacağımız yer, koltuk
Evet.
Bunu da çıkartalım mı?
bu.
Zaten
Hepsini çıkartalım. Koliyi bir dışarıya atalım. Bu alt kısmı, oturma kısmı. Poşetinden çıkartalım bunu da. Poşeti çeker misin bir?
Yine şöyle bir şey var.
Poşeti çeker misin?
Tamam.
Bir dakika.
aksesuar var şurada. Bir de aksesuar var.
Bunu da böyle koyalım. Bu da aksesuar kutusu. Bir dakika şimdi. Şu koliyi bir dışarıya asmam lazım önce.
Burada yine temizlik şeyleri.
Evet, temizlik için burada temizlik kiti var yine içinde. Bunu da ayıralım.
Al bir tane daha temizlik.
Tamam. Bunlara bakacağız sonra.
Baba bunu siz alın sonra ben bunları bu kutuyu götürürüm.
Bir dakika. Tamam. Burada yine döküman zarfı var bu şekilde. Bu arada arkadaşlar diğerinden de çıkmıştı. Şu şekilde içinde alyan seti gönderiyorlar. Bu da çok büyük kolaylık olmuş yani, iyi düşünülmüş.
Evet.
Bunu da kuracağız şimdi.
Evet.
Burada yastık yine.
Alalım.
Evet, bu yastığımız. Bunu yere koyalım.
Yastık yer. Onu da koyuyorum.
Bu ne? Ha, bu mekanizması.
Bu ne?
O evet.
He.
Aşağı yukarı yaptığımız mekanizma. Bunu sonra takacağız. Bunu da kenara koyalım şöyle.
O evet şimdi. Bu ayakları.
Şimdi az önce öğrendiğimiz için bu sefer daha kolay yaparız diye düşünüyorum.
Bu sefer ben yapabilir miyim?
Baba.
Tamam. Adamlar buranın ön taraf olduğunu belirtmek için kocaman buraya ok koymuşlar arkadaşlar. Fark etmedim, ters taktım. Şimdi söktüm, tekrar takacağım.
Oo.
Oo, fena oldu. Bir dakika bir oturayım.
Şurada baba. Bunlar ne? Bekle.
Bakacağım, onlara da bakacağım bir dakika. Şimdi şu alttaki kolları bir deneyeyim. Nerede bunun kolu? Bak şöyle geriye doğru yatıp böyle kilitleyebiliyorsun.
Oo.
Şu an böyle geriye doğru yatık kaldı.
Oho.
Nasıl, iyi mi? <laughs> Bir dakika.
Ben de deneyeyim mi? Şunları açıyorum. Dur.
Şöyle kaldırıp indirebiliyoruz. Oo, gerçekten rahatmış.
Oho.
Ben yastıkları da takalım.
Bir de şunu bu da sırt yastığı geldi bu da.
Burada yastığımız var. Bir dakika, bunun kemeri falan olması lazım. Başka bir şey çıkmadı mı içinden?
Sırt yastığı bu da.
Hayır.
Şu üste taktığımız yastığı şöyle baş yastığı, tamam mı?
Bu da sırt yastığı yani.
Evet, bu da bel desteği için. Buna deneyelim, bir takalım. Çekil bakayım bir babacığım. Bu da buraya sanırım.
Evet.
Başka bir şey çıktı mı kutunun içinden? Başka bir şey takmadığımız bir şey kaldı mı?
Kalmadı bence.
Kalmadı değil mi? Şu an hepsini taktık.
Mesela şu an baba senin yerindeyim.
Evet.
Oyundayım şu an.
Oo.
Evet. Nasıl görünüyor?
Oynuyorum.
Güzel oldu değil mi?
Baba bir şey diyeyim mi?
Evet.
Çok rahat.
Aşırı rahat.
Şu an şöyle oynuyor olsam çok güzel olur.
Bayağı da yüksekmiş. Bir deneyebilir miyim ben de koltuğumu?
Dene.
Sen kendi koltuğuna otursana oğlum.
Ha, tamam.
Bir yastığı düşün.
Şurada da bir ayarı var yanda. Bu da sırt kısmını yatırmak için, baksana buradan.
Güzel. Benim şimdi kaldırsana havaya.
Evet. Bayağı iyiymiş. Alttan kendin kaldır, ayağa kalk, onu yukarı çek. Bak seninkinin de şunları, kol kısımları var ya, bunu öne geri yapabiliyorsun. Kendi koluna göre ayarlayabilirsin bunu, tamam mı?
Vay iyi.
Kit serisi bu şekildeymiş.
Bizde oluyor mu?
Bunda da oluyor bildiğim kadarıyla. Burada bir tuş var. Bundan tuşa basıp ileri geri yapabiliyorsun.
Rahat ya.
Buna bir tane tuş koymuşlar arkadaşlar şuraya. Buna basıp ileri geri yapabiliyoruz.
Evet.
Ben önde kullanırım bunu muhtemelen. Bu şekilde sağa sola da hareket ediyor. Bence gayet güzel. Ben çok beğendim bu arada.
Ben de bir
Ben de çok beğendim.
Evet.
deneyebilir miyim peki?
Yani çocuklara göre çok güzel.
Hadi sen de dene. Gel otur. Evet.
Evet. Oo.
Oo, yakıştı ha. İkiniz de güzel oldunuz böyle.
Bence çok güzel.
Oo.
Ege, sen bunu denedin mi? Kit serisini denedin mi?
Denedim.
Çocuklar için de olanı denedin mi?
Bir şöyle denemek istiyorum bir de.
Nasıl denemek istiyorsun?
Şurada şöyle denemek istiyorum.
Gel ben seni çıkartayım.
Bir.
Sana yüksek oldu bu, dur. Şunu da kaldıralım. Dene bakalım hadi.
Oo.
Güzel oldu mu?
Şöyle o bayağı iyi.
Bayağı iyi değil mi?
Eski koltuklara bin basar bunlar.
Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bu ortalığı bir toparlayalım. Odayı toplayalım.
Bence de.
Kanalda hiç Valorant videosu yayınlamıyoruz ama biz Duhan'la boş zamanlarımızda Valorant oynuyoruz. Yeni koltuklarımızla beraber bir Valorant maçı yapalım. Siz de hem oynanışı görmüş olun hem koltukları göstermiş olalım size.
Hadi yapalım.
Hadi geçelim o zaman.
Bir de
Duhan shift yap.
Hepsi mi?
Oy.
Bir düşman kaldı.
Hayır.
Şimdi kafana girdi mi?
Helal size.
Ses var mid.
Uyu şimdi.
Kız hadi.
Hep aynı. Ultim hazır. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Gitme gitme. Adamların operatörü var.
Yerleştirildi.
Ya
B'ye kur.
Spike yerleştirildi.
arkandan geldi adam.
Niye söylemedin?
Sesini yeni duydum babacığım, nasıl söyleyeyim görmedim ki. Seni izliyordum. Oğlum nasıl vuruyorlar ya?
Bir düşman kaldı.
Ben hiç oynamayı bilmiyorum resmen ya.
Spike A'da düştü.
Geçmişim seni ez.
Evet, ben en kötü oynayanlardan biriyim şu anda. Bir de derecesiz oynuyoruz ha.
Ta.
Ama adam oyun kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Spike saldıran başlangıç. Biri işaretlendi. En iyileri bu muyum? Geber. Gittiler.
Bana git.
Kör etsene. Kör etsene o tarafı. Kör et.
Gözlerini
Çık.
Bir düşman kaldı. Büyük
Oy.
Hile misin?
lokma ye ama büyük söz söyleme.
Yemin ederim körken vurdum, rastgele vurdum. Böyle bir şey yok ya.
Son sayı.
Arkadaşlar çok iyi oynamıyoruz Valorant. Daha yeniyiz. 3 haftadır 4 haftadır falan Valorant oynuyoruz ama.
Evet, levelimiz 20 falan sadece.
Evet ama yine de iyiydik bence. Kötü değildik. Aldık yine de maçı en azından.
Aldık en azından. Çevirdik bu arada.
Evet. Umarım videoyu ve koltuklarımızı beğenmişsinizdir. Biz çok beğendik koltuklarımıza.
Hawk Gaming'e çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz gönderdikleri için bu koltukları. Açıklamaya da eğer satın almak isterseniz linki bırakacağım.
Tekrar göstereyim şöyle.
Şöyle tekrar gösterelim ikisini beraber yan yana. Evet, yeni koltuklarımız bunlar arkadaşlar.
Bence çok güzeller. Almanızı tavsiye ederim.
Bence de çok iyiydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettikleriniz ya da sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.